Bu hastalık daha çok yaz ve sonbahar aylarında salgın yapabilen, özellikle yaz döneminde otel, havuz gibi toplu yaşam alanlarında, sonbahar sonrası ise okul, kreş gibi toplu yaşam alanlarında sıkça adından söz ettiren bir hastalık bu hastalık. Bu hastalık virüs enfeksiyonu daha çok ellerde, ayaklarda, gluteal bölgede yara şeklinde küçük noktasal yaralar yapabiliyor ve ağız içerisinde de yine ağrılı yaralar yapabiliyor ve beslenme reddine yol açabilen bir hastalık. Bu virüs enfeksiyonu olduğu için de bulaş riski söz konusu bu hastalıkta. Bu açıdan da bizim özellikle okul kreş dönemindeki çocuklarımızın dikkat etmesi gereken bazı durumlar söz konusu açıkçası. Bu hastalıkta şöyle bir durum var. Bulaş şekli daha çok fekal dediğimiz çocuğun kakası yoluyla bulaş ve solunum sekresyonları, yani öksürük, aksırık yoluyla bir çocuktan diğer başka bir çocuğa geçiş şeklinde bulaş olabiliyor. Bu hastalıkta daha çok biz 5 yaş altı çocukların daha çok etkilendiğini görüyoruz. Yani kreş dönemi ve ilkokul 1-2 dönemleri daha sık olarak bu hastalık ortaya çıkabiliyor. Bulaş sonrası genelde 3-5 gün içerisinde başka bir çocuğa virüs geçtiyse hastalık ortaya çıkıyor. Hastalık ortaya çıktığında da böyle hafif bir ateş bekliyoruz. 38'i bulabilen bir ateş olabilir ama çok yüksek bir ateş beklemiyoruz. Bu ellerdeki, ayaklardaki veya gluteal bölgedeki noktasal yaralar çok ağrılı olmuyor genelde ve hafif kaşıntılı oluyor. Çok şiddetli bir kaşıntı beklemiyoruz. Ağız içindeki yaralar çocuğun beslenmesini etkileyebiliyor. Hatta çok ciddi sıvı kaybına yol açabiliyor ve bu tarz çocuklara biz hastanede gözetim altında serum tedavisi, sıvı desteğinde bulunabiliyoruz. Bu hastalık genelde bir hafta 10 gün kadar kendiliğinden iyileşebilen bir hastalık olsa da çok nadiren beyin enfeksiyonu, menenjit, ensefalit gibi enfeksiyonlar, kalp iltihabı, miyokardit dediğimiz durumlar gibi ciddi durumlara da neden olabilmekte. Bu açıdan da önemsenmesi gereken bir hastalık. Bir de bu hastalıkta bulaş süresini özellikle vurgulamak lazım. Çocuk el ayak ağız hastalığı geçiriyorsa özellikle bir hafta 10 gün kadar okula, kreşe devam etmemeli.
İlk bir hafta 10 gün çok bulaştırıcı bu hastalıkta. Yalnız solunum sekresyonlarıyla, öksürük, aksırıkla 3-4 hafta kadar virüs atılımı devam ediyor. Ve çocuğun dışkısı yoluyla da 4-6 hafta kadar virüs atılımı yine devam ettiği için de ilk haftalarda özellikle bulaş açısından da dikkat etmek gerekiyor. Peki biz çocuklarımızı kreşte nasıl korumamız gerekiyor bu hastalıktan? Özellikle el hijyeni çok önemli. Çocuk lavaboya girdi, lavabodan çıktıktan sonra mutlaka ellerini güzel bir şekilde dezenfekte etmeli ve yıkamalı. Mesela yemeklerden önce mutlaka el yıkama bizim için çok önemli. Ortak eşyaların kreş ortamında veya okul ortamında ortak eşyaların sık sık dezenfekte edilmesi de bizim için çok önemli olacak bulaş açısından. Bu hastalık kendi kendine iyileşebilen bir hastalık olsa da hastalıktan 1-2 hafta sonra parmaklarda, el ve ayaklarda özellikle soyulmalar ortaya çıkabiliyor, herkeste olmasa da ve hastalıktan genelde 1-2 ay sonrasında da tırnaklarda nadiren dökülmeler ortaya çıkabiliyor. Bazen aileler tırnakları dökülen çocukları getiriyorlar bize. Biz öyküyü derinleştirdiğimizde bu çocukların 1-2 ay öncesinde el ayak ağız hastalığı geçirdiğini öğrenmiş oluyoruz. Bunu da vurgulamakta fayda var.
Evet. Klavyeye dokunun.
Hı hı.